Yani bile şey yapmak. Utanmadın mı? Hayır, e, utanmak değil. O, şimdi ben utanma nitelendirmiyorum hocam onu. Bir biraz da korkuyorum tabii bağlı olunca. Benim belirli bağlı olduğum şeyler var. Bağlı olduğum şeyler var yani. İnsan büyürün lafını düzeltir mi? Değil mi? Değil. Öyle ifade değil. Yüzün mimiğine ifade ediyoruz ya. Yüzün mimiğine. <laughs> Orasından tutarsan elin kesikir. Yok hiç. <gülüyor> <gülüyor> Sağ ol. Öyle değil. Konuşma seçtiniz. Seşiz. <laughs> Kepçeciye söyle çabuk koysun iki kepçeyi de yürü. <laughs> Kepçeciye desene kamyona iki çek kepçe toprağı çabuk <laughs> koy. <koydum. gülüyor> <laughs> Orası bizim lokantanın otoparkı. Orası bizim olamaz bir kere cümle yanlış. Burası dersin. Burası dersin sizin. Orası bizim otopark. Orası bizim o demek ki. Çünkü ya. orada önce Türkçe'yi öğren. Allah yönetmeni. Değil mi? Arkadaşım, evet. Seyirciyi arkana alıp oradan bana laf atıyorsun ya. Estağfurullah, ben sadece fikir... Ben anlıyorum, he. anlamamazlıktan geliyorum. Çünkü seni kafanın üstünde süründürmek istiyorum, saç yok. Hay, demek ki anlıyorsunuz. Çünkü anlamamazlıktan gelmek anlamak demek. Anlamazdan gelmek anlamamak demek. Ben bir macunla kalacak çocuk muyum? Ben bir ma ne? Ya... Ben bir macunla kalacak çocuk muyum? Ha. Ben bir macun... Ben... Dur dur ben... acele et. <laughs> Sende problem yok balın onda hata var. Çünkü ona Türkçe bağlatmadık daha Ben bir macunla kalacak mıyım? Ben bir macunla kalacak kişi miyim? Ben bir macunla kalacak kişi miyim? Ben bir macuna doğrusu bu. Sen ona <laughs> uyma. Bozcum. Gün batımı aşk dağında. Rakım 300. Oo kafa bir ton. <laughs> <laughs> gün batımı Aşk Dağı'nda olacak. Evet. Rakım 300. Rakım olabilir mi acaba? Olabilir. İnceltme işareti kalktı. Nereye koydular sonra onu? <laughs> efendim gün batımını seyretmeye götüreceğim. Arkadaşım ha, çok ben... kız duymadan de ki gün batımında ona evlenme teklif ettireceğim. Çaktırmadan ver odunu ver gün, odunu. Ha de. gün batımında efendim sürpriz bozulmasın. Gün batımında ona evlenme teklif ettireceğim. O bana etsin yani. <laughs> Ben öküzüm çünkü. O bana eksik. Sen, sen kırk dedin. Ben, sen, ben ama ben yani kriz mi geçiyorum? Ne saçma. Saçma. Sen. Evet. Sahilde herkes jungle takılırken ne? bir duygusal geri zekalı Türkçeye katkılarınızdan dolayı size bir plaket vermek Arkadaşım, sonra. Ama henüz fabrikada yapım aşamasında arkadaşım arabaya bindiğinde sanki cam yokmuş gibi gelmiyor mu sana? Aa, camı unutmuşlar. <laughs> Öyle değil. Normalde arabaya bindiğinde normal mı? <laughs> evet seyirci uyuma. Ne bekliyorsun? Biz telefon bağlatmadık buraya. Arkadaşım. Çok arıyorlar. Hep rahatsız ediyorlar yani. Zırt pırt arıyorlar. Arkadaşım. Evet hocam. Sen dükkancı değil misin? Dükkancıyım ben. Telefoncu Dükkancıların telefonu olmaz mı? Dükkancıların telefonu olmaz. Dükkancı dükkanı yapar gider. Arkadaşım dükkan insancısısın sen. <laughs> köyü aklına getir. Ay köyü aklıma getiriyor. Köyden anasını... Sen kölesin. Köle ne demek biliyor musun? Evet. Para karşılığı satılan insan malı. <laughs> Dön, en büyük insan malını görsün seyirci. <laughs> gel, baron gelir, durar. Kahvesi elinde. Durar. Baron yaklaşma, gel orada, dur salonun bir köşesinde. Dura. Barona bir sandalye verin. Sen en iyi arkadaşsınız. Sen en iyi arkadaşsınız adlı yıkık Türkçe cümleyi aramızda toparlayacağız. Evet, alın ağzınıza şeylerin ucunu, şunurkenlerin. Evet, şimdi diğerini göster. Sen Şunurkel bana... mi? Şunurkel. Ay bu adam şu nurunu kaybetmiş. Tamam gözlük neyse. Konservatuar okumuş kız o. Konservatuar mı? Konservatuar. Henüz bunu Türkiye'de okuyan yok. İlk siz olacaksınız. <laughs> Aramızdaki sıcaklığı şey yapmak için seninle iki dakika sohbet ediyorum. Kimle doktora adam? da gittiğinde mesela gelirsin doktora dersin ki merhabalar doktor der ki iyi ne yapıyorsun sen ne iş yapıyorsun falan diye sorar. Ne hastalığın var diye sormaz kafadan. Sormaz tabii. Ha. Niye? Çünkü işe göre bir hastalık uydurdu. Hayır. <laughs> Çünkü önce şey yapıyor. Evet. Seninle nasıl şey yapacağını kuruyor. Allah'tan Türkçe'ye hakimsiniz de. Ya bu saçma arabaya... Kim Arkadaşım! Gir bu arabaya nereden girebilirim diye önce fizibilite yap. Bu arabaya nereden girebilirim? Arkadaşım! Arabayla konuş. <laughs> Hocam kaç modelsin ya? Arkadaşım ne olursun yapma şunu. bir şey Beni yap bir ya. kere dinle. Arabaya bak. Kafanda tezahür et tezahür. Aşkını ilan et. Sen beni ancak bu dertten kurtarabilirsin falan. Ver gazı çocuğa Bu nasıl yani. bir cümle. Sen beni ancak bu dertten kurtarabilirsin. Başka da bir halta yaramazsın. Demek başka bir şey. Sen beni ancak... Arkadaşım al bir istediğin yere koy. İma etme. Hiçbir şey anlamadım. İşte. Ama... işin özü burada zaten. Yıllardır yaptığımız bu değil mi? Bunu senin... Bunu senin de zekalığına evet. veriyorum. Kestik, bir dakika susun, kestik. Seyirci, Seyir. arkadaşım ben çıkayım siz aranız. Dur. Madem aranızda bir iletişim var, var. Sana bırakıyorum. Git arkaya mini nasıl hazırlatıyorsan hazırlat. Sen önde kendin hazırlan prodüksiyon 3 2 1 ama hazırlatmadan önce miniyi çıkar şimdi, bize göster. Evet, şimdi münihten bağlanıyoruz Ağzını açma. Kolundan çek, mini seyirciye göster, alkışlat. Sonra miniyedeki de ki, arkaya sana bir şey yapacaklar gönder. <laughs> Seyirci, önce ama kızı şey, banko görevlisinin ah. ellerini sık silahla bir daha ateş edemesin. <laughs> ne yapıyorsun? Ellerini sık silahla diyorsun. Ellerine <laughs> sık silahı. <laughs> ne yapıyorsun? Doğru konuşana kadar yapmayacağım. Eline sık silah diyeceğim tetiğe baş parmağından bas, kızın elinden vermeyi geçir. İşaret parmağında bas. Ha, o Tamam. Kızlardan birini görür kesilirsin. Çok beğen bir tanesini. Ha. Arkadaşım. Bu sana tavır şey yaptığım şey neresi? E Duygularını bir şarkıyla ifade et. Müzisyen arkadaşım söylesin sen de yavaştan alttan alttan eşlik et. Ama bize orada bir, bir hareketler. Frek Sinatrası bir. Frek. Frek Sinatra kim ya? Arkadaşım. Frek üzümünün yaratıcısı mı? Uzatma. Ya Frek Sinatra diye biri yok. Adam ters dönemeye... Nereden biliyorsun? Amerikalı mısın sen? Ya bunu bilmek için Amerikalı olmaya gerek var mı? adamın nasıl bir Frek diyeyim? Orada yaşıyorsun? Belki mahalleden komşusu Frek diye adama ben biliyorum. Ya 35 kuruş vereceğim bir gazete okuyacaksın. Bu kadar basit bir şey ya. Frek olmadığını öğrenmek için. Bu Senin işi... Senin ismin ne? Ney? Senin adın ne? Tastik Hoffmut. Ne? <laughs> Orada anlarsınız ya, Tastik. Şaka yapma. bu yani, tabii. Bir hastam acil hastalanmış. Hastan acil hastalanmış. <laughs> Allah seni de hastanede kahretsin inşallah. Evden çıkamıyormuş. Kabızdır o zaman. Ben evet, de topla dinleyeceksin. Ses varsa tedirgin olmasına gerek yok. İşte aldım onu. Patlıyor o zaman ses şey oluyor yani. Burada Hı. ses patlıyor. Arkadaşım senin elinde hep bu mu vardı daha önce? Enimde. Önünde. Sizde de hiçbir şey değişmemiş. Ablacım sen... Bir şey duymuyorsun, beyin süzgecinden geçirip ağzından vermiyorsun Ama beyin süzgecinden geçirip gözünden veriyorsun Ben de kalçadan alıyorum onu tekrar Omuzdan böyle sektirip tak Ne saçma bir iletişim Arkadaşım. bu Arkadaşım Buyurun benim Allah beni kahretsin Şimdi e, sol kasığının civarlarına Kasığı bilmiyor orayı anlatırsanız Kas Kası eski bir edebiyat hikayesi değil mi o kası? Arkadaşım Seyirci, pislik yapmayın. Laf çok net. Sahnede çıktığın yere git. Hiç konuşamayan birine niye para ödüyorlar? <laughs> İyi misin? İyi. Tam o sırada neyle karşılaştın? Ah dibim, demin düşmüştü. Neyle karşılaştın ben? Arkadaşım. Ne? Sulu kar. <laughs> Nasıl gidiyor lan? Siz alındınız o ara ben içime yediremedim ya. Yani. Ama ben sizin kutlüsü olduğunuzu fark etmemişim. Ya benim kutlüsüyüm ya ben. Tamam, Bak ben... sana kadın ağlasın sen. Ben ağlamayım sen bakıyorum göremiyorum. Kör demek bakamayan demek değil göremeyen demek. Allah'ım bunu da çalışmamız lazım. En de gözün var. Onu Koy gözünü ensene. Mi? Koy gözünü ensene. <laughs> Çek içeri. Niye el koydum o zaman içeri? Gözünü çek içeri. Ne saçma bir insan oldum ben ne garip bir Arkadaşım gözünü çek içeri. O zaman ağzından da görürüm ben açınca böyle. Ağzından da çıkıyor. <laughs> Arkadaşım gözünü içeri çekince ağızdan dışarı doğru ya, bakmaz. Göz... Arka geriye bakar. Arka geriye mi bakar? Evet. Ya siz nerede yetiştiniz? Nasıl bir insansınız? Akraba evliliği bu mu ya? Arkadaşım. Senin iletişim problemini ve beynine benim söylediğim lafları direkt alma problemini ve algı problemini halledersek adam olursun. Bence siz cümleleri kısaltsanız hiç sorun kalmayacak. Ben çünkü sonuna gelene kadar vazgeçiyorum dinlemekten yani. Evet çok güzel, evet ama Yani orada bir yerde beni kaybediyorsunuz. Tam neresi bilmiyorum onu işte. Peki algın kaç saniye? Şimdi ne aldığına bağlı diyeceğim. 16. yüzyılda, 1600'ün biraz gerisindeki yıllarda... 16. yüzyılsa zaten 1600 olmaz hocam. 1600'ün biraz gerisindeki yıllarda... Hmm. Bip, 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 bip. Bak şu mesaja! Ne yazıyor? Aa bu mod- operatörden gelmiş. Arkadaşım o dönemde cep telefonum var salak mısın? Ne operatörü? Ha mesajı yollarken var. Sadece mesaj var. E bu da mesaj. Adam bana donunu yollamadı ki, mesaj yolladı. 200 bölümdür geliyorsun, şuraya geçiyorsun, azarlanıyorsun, gidiyorsun. İnsan evde bir kere demez mi? Bugün de adam gibi gideyim de bu ne cevap verirse şöyle kafamda cevap vereyim demez mi? <laughs> Benim yerimde sen olsaydın ne yapardın seni? Sizin yerinizde ben olsaydım ne yapardım beni? Evet. Tutuştu ama yanmıyor. Herkesi topla beraber üfleyin. Tutuştu ama yanmıyor. <laughs> Yandı ama tutuş. Hep beraber üfleyin. <laughs> tıs. Tıs sensin tıs. <laughs>